İyi akşamlar sevgili arkadaşlar. YouTube ekranlarınızda sizi selamlıyorum. Bu videoyu izleyenler adına çok mutluyum. Çünkü bu videoda yaşlılığımızın nedenini ve nasıl başladığını ve bunu nasıl aşacağımızı ve tam emeklilik ve sigortadan nasıl yararlanacağımızı göreceğiz. Çünkü hayatımız boyunca prim ödüyor ve karşılığını almak da istiyoruz. Bu yüzden arkadaşlar, yaşlanmanın başladığı anda kaslarımızı ideal durumda tutmamız gerekiyor. Çünkü sağlığımız ve ebedi gençliğimiz onlara bağlı. Bu yüzden arkadaşlar, aşağıdan yukarıya doğru kaslarımızı güçlendirmeye başlayalım. İlk olarak baldır kası, sonra gastrocnemius kası, üçüncü olarak ayak kaldırma kası, dördüncü olarak sternokleidomastoid kas ve boyun fleksörü. Hepsini birlikte ele alalım. Ve bir de gizli 5. kas hakkında konuşacağız ama bunu sadece en özel aboneler öğrenecek. Bunun hakkında biraz sonra konuşacağız sevgili arkadaşlar. Aşağıdan yukarı doğru yükseliyoruz. Baldır kasının önemini mi soruyorsunuz? Ve buna yanıtım şu. Kan dolaşımımızda büyük bir rol oynar. Dolayısıyla dikkat arkadaşlar. Kalp kasımız kanımızın vücudumuzda dolaşmasını sağlar. Aort kalbimizden çıkar, sonra arterlere, arteriyollere, kapillarlara ayrılır. Vücudumuzdaki her hücre oksijen açısından zengin olan arter kanı ile beslenir. Daha sonra kan işlevini yerine getirdikten sonra venöz sisteme toplanır. Ve işte burada bir sorun ortaya çıkıyor. En uzak nokta görüyorsunuz. Yerçekimi bize etki ediyor. Kanın geri çekildiği en zor yer. Bu bizim ayaklarımız ve burada her şey ilginç bir şekilde düzenlenmiş. Damarlardan kan akıyor ve geri akışı önlemek ve durdurmak için belirli bir sistemleri var. Bu damarların kapak sistemi. İşte kan gidiyor ve kapak açılıyor. Evet, açıldı. İşte buraya geldi. Evet ve kapak kapandı. Aşağı düşmemesi için. Ama tüm bunların çalışması kasların kan dolaşımına yardımcı olması ve kasların çalışması koşuluyla olacaktır.
Bu fonksiyonu tam olarak baldır kası yerine getirir. Baldır kası bir tür pompa gibi çalışır, yani kasılmasıyla venöz damarları sıkıştırır ve kan yukarı doğru çıkar. Ne yazık ki baldır kası zayıflığa eğilimlidir ve onun yerine kambal kas işlev görmeye başlar. Bu daha içteki bir kas katmanıdır ve burada onun altında bulunur. Parmakları bükme kasları onun altında bulunur. Büyük ayak kemiği arkasındaki kas onun altında bulunur. Bu kas aynı zamanda interosseous membranı güçlendirir. Ayak bileği kemiğinin sallanmasını önler ve baldır kasının işlevi kan dolaşımıyla doğrudan bağlantılıdır. Eğer bizde herhangi bir sorun oluşursa, eğer baldır kasının zayıflığı sonucunda bizde bir sorun oluşursa, venöz akışın bozulması en tehlikeli olanıdır. Bu varis hastalığıdır. Bekleyen kan artık tam anlamıyla yukarı doğru çıkamaz çünkü yük baldır kasından daha derin kaslara kayar. Bu onlar için çok zordur. Bu yüzden bu kaslar baldır kası gibi çalışmazlar. Baldır kası ne yazık ki zaman zaman gerilir ve zaman zaman gevşer. Kambal şeklindeki kas ile birlikte daha derin kaslar, daha ince parmak bükme kasları ve arka büyük ayak kemiği kası kısmen de olsa kambal şeklindeki kas zorlanır ve sürekli olarak kendi gerilimlerini sürdürmek zorundadırlar. Bu nedenle derin damarlarda spazm ve tıkanma oluşur ve kan yüzeydeki damarlara geri çekilmek zorunda kalır. Bu nedenle genişlerler oluşur ve burada varis hastalığını görürüz. Ama bu en korkunç şey değil. Bugün varsayalım işte böyle bir ısıtma sistemimiz var. İşte burada bir kazan ve bir pompa var. Sıcak suyu ısıtıyor. Sıcak su arter kanına benzetilebilir. Ve bu sıcak su pompa yardımıyla tüm borulara pompalanır. Bu en uzak nokta, en ulaşılması zor yer. Ve eğer burada bu ulaşılması zor yerde bir boru daha varsa ve bu boru bir şekilde tıkanmışsa, evet boru çok dar ise veya bir şey akışı engelliyorsa, genel olarak buradan akışı ve drenajı engelliyorsa, o zaman bu sistem, bu kazandaki pompa bu kanı itmek için daha fazla basınç oluşturmak zorunda kalır. Ve aynı sistem Bizim organizmamızda oluşur. Yani kanı en uzak noktadan geri getirmek için burada basıncı artırmamız gerekiyor. Burada basıncı artırmamız gerekiyor. Bu yüzden de bu hipertansiyonun gelişme nedenlerinden biridir. Bu genel sistemde basınç artışının nedenlerinden biridir. Çünkü en uzak, en erişilebilir noktadan kanı geri getirmek için çalışmayan bir sistem vardır. Dolayısıyla arkadaşlar, kalp kasının önemini anladık. Devam edelim. Karın kası. Kalça kası sadece güzelliğiniz için değil, sert sandalyelerde rahatça oturabilmek için de önemlidir. Ayrıca aşağıdaki durumlarda da büyük öneme sahiptir. Birincisi, pelvisin doğru pozisyonunu destekler, doğru duruşu destekler. Zayıf olması durumunda pelvis işte burada bizimle birlikte döner, tutulmaz. Yürüyüş sırasında gluteus kasının zayıflığı durumunda tüm yük quadriceps kasına geçer. Her adımda böyle sıradan bir hareket oluşur. Bu hareket omurlar arası disklerin daralmasına, sinir köklerinin burada sıkışmasına, ağrıya, artrite ve bel bölgesindeki omurganın hareketliliğinin bozulmasına neden olur. Sakrum pozisyonu değiştiğinde refleks olarak pozisyon değişir ve üst kısımda tüm omurga pozisyonunu değiştirir. Bu açık bir neden gibi görünüyor ancak piriformis kasının daha da önemli bir işlevi var. Piriformis kasının altında, iskiatik sinir dışında piriformis kasının kasılmasıyla rahatsız olan bir dizi damar ve sinir bulunur, ağrı oluşur. Ayrıca burada pelvis organlarını, üreme organlarını, idrar sistemi organlarını inerve eden damarlar ve sinirler bulunur. Zayıf bir piriformis kası durumunda küçük pelviste venöz ve lenfatik staz oluşur. Üreme sistemi ile ilgili tüm sorunlar hem erkeklerde hem de kadınlarda ortaya çıkar. Yani eğer soyunuzun devamı ile ilgileniyorsanız, nüfusu artırmak istiyorsanız iyi kalça kaslarına sahip olmanız gerekiyor. Sadece üremek için partnerinizi cezbetmek için değil, aynı zamanda çoğalma organlarınızın bir saat gibi çalışması için de iyi kalça kaslarına ihtiyacınız var. Yukarı çıkıyoruz, burada boyun kaslarıyla karşılaşıyoruz. Bu sternokleidomastoid kas ve boyun fleksörüdür. Bu iki kas beyin kan akışımızda büyük bir öneme sahiptir. Çünkü sternokleidomastoid kasımızın altından geçen karotis arterimiz var. Genel karotis arter dış ve iç diye ikiye bölünür.
Boyun uzun fleksörü kısa fleksörlerin altında burada omurga arterimizin durumunu etkiler. Boyun uzun fleksörleri çalışmıyor, kısa olanlar aşırı geriliyor, omurga arterini sıkıştırıyorlar. Birinci omurga, Atlas 5-6 yıl önce çok popülerdi. Herkes Atlas'ı yerine koymakla ilgileniyordu. Dolandırıcılar tüm hastalıklarınızın geçmesini sağlamak için sizi Atlas'ı yerine oturtmayı teklif ettiler. Ancak Atlas değiştirmeye gerek yok. Atlas'ınız yerinde durursa iyi bir şey olmaz. Başınızı çeviremez, hareket edemezsiniz. O harekete geçmeli. Atlas'ınız aktif olmalı. Yani omurga hareket etmeli. Öngörülen yönlere doğru. Bunun için yapısı iyi durumda olmalı. Ve uzun boyun fleksörü ve kısa boyun fleksörü kendi hareketini yapmalı. O hiçbir şeyi sıkıştırmamalı. Omurga arterini veya tıkanmış siniri sıkıştırmamalı. Eğer arka kaslar kötü çalışıyorsa bu bir boyun esneticidir. Uzun ve kısa sorunları baş dönmesi ve ile baş ağrıları, baş dönmeleri ve işitme kaybına yol açar. Koordinasyon bozukluğu, baş dönmesi, tekrar ediyorum. Eğer iki kez söylediysem üçüncü kez de söylerim. Göğüs kilit kemik altı kası altında uyku arteri. Bunu anlıyorsunuz, değil mi? Eğer göğüs kilit kemik altı kasında sorun varsa sürekli uyumak istersiniz. Bu durumunuzu etkilediği anlamına gelir. Uyku arteri. Neden uyku arteri denir biliyor musunuz? Eğer tıkanırsa uykuya dalarsınız. Eğer uzun süre tıkanırsa iskemik inme, hemoraji olabilir, damar patlayabilir. Bu yüzden boyun kaslarının durumu öncelikle beynimizin durumunu, görme organlarını, koku organlarını, tüm duyu organlarını etkiler. Hatta tüm iç organların işleyişinin düzenlenmesini bile etkiler. Çünkü tüm bunlar beyin işleviyle bağlantılıdır. Ayrıca geçmişi hatırlama ve yeni bir şeyi hatırlama yeteneği de beyin kan akışıyla bağlantılıdır. Ve sonraki kas kulak kepçesini kaldıran kastır. Kürek kemiğini kaldıran kas da ne yazık ki oldukça hızlı bir şekilde yorulur. Onu sürekli iyi durumda tutmak gerekiyor çünkü bu da hızlı yaşlanmaya ve işlevini yitirmeye eğilimli bir kas. Belirtisi nedir? Omuzlar ileri ve aşağıya doğru kayar. Bu kasın fonksiyonu omuzu belirli bir yükseklikte tutmaktır. Belirli bir el hareketi yaptığımızda iki kas çalışır. Kürek kemiğini kaldıran trapez kas. Ancak çoğu hareketimizde ellerimizi öne doğru kullanıyoruz. Nadiren ellerimizi geriye doğru hareket ettiriyoruz. Genellikle öne doğru bir şeyler yapıyoruz. Bu yüzden kürek kemiğini kaldıran kasın üzerinde büyük bir yük olmalı. Bu kasın ideal durumda olması gerekiyor.
Çünkü o gevşediğinde üst kaburgalar üzerinde anormal bir basınç oluşur. Onlar hareket etmeyi bırakır ve akciğerlerimizin hacmi azalır. Tam anlamıyla nefes alamıyoruz. Aynı zamanda boyun hareketliliğini de etkiliyor. Tabii ki bu durum başın kan dolaşımını ve dolayısıyla akciğerlerin işlevini de etkiliyor. Tam nefes alıp veremiyoruz. Akciğerlerde duraklama var. Hiçbir şey iyi değil. Oksijen seviyesi düşüyor, beyin kan akışı azalıyor, hayatımız kısalıyor. Bu yüzden tüm bu kasları ideal durumda tutmalıyız. İşte arkadaşlar, şimdi tüm bu kasları sizinle birlikte sadece düzene sokmakla kalmayıp onları çok iyi bir durumda tutmaya başlayacağız. Baldır kasıyla başlayacağız. Önemini zaten hepiniz biliyorsunuz. Bu yüzden ona saygıyla yaklaşacaksınız. Dolayısıyla baldır kasını çalıştırmak için bir masaj silindiri alıyoruz. İşte bu tür bir özel silindir. Yatıyoruz ve görevimiz tüm baldır kasını çalıştırmak. Eğer çeşitli miyofasyal rahatlama yöntemlerini gördüyseniz orada kası böyle bir şekilde yuvarlarlar. Yani ileri, geri, işte bu yararsız bir yöntem. Aşil tendonundan başlayarak kası tamamen böyle bir şekilde çalıştırmanız gerekiyor ve tüm kası 3 bölüme ayırın. İşte sizin iç kısmınız, orta ve dış kısmınız ve sonra her çizgi için yukarı çıkarsınız. Yani liflerinizle çapraz olarak etkileşime girersiniz, her bölümü işlersiniz. Ağrılı bir bölge bulduysanız onda durabilirsiniz. Baldır kasında 5 dakikaya kadar sürebilir. Eğer çok acıyorsa ayağınızı tutun. Eğer ağrınız yoksa harekete geçebilirsiniz. Ve işte böylece bu kası diz kapağına kadar çalıştırıyorsunuz. Bunu tüm 3 hat üzerinde yapmalısınız. Bunu aynı anda iki bacakta da yapabilirsiniz. Ancak tek bacakla yapmak daha iyidir. Yani sağ ve sol ayrı ayrı. Eğer artık ağrı hissetmiyorsanız kaslarınızın iyi durumda olduğu anlamına gelir. Bacağınızı diğer bacağın üzerine koyabilirsiniz. Böylece daha fazla baskı uygulanır. Ve kesinlikle aynı şekilde baldır kasınızı kullanıyorsunuz. Her nokta, bu kasın her lifi ideal durumda olmalıdır. Çünkü artık ne kadar güçlü ve etkili olduğunu biliyorsunuz. Kan dolaşımı sistemine ve kan döngüsü sistemine ne kadar etkili olduğunu.
Yani her ağrılı noktanızın ağrıyı durdurması gerekiyor. Çünkü bu bacaklardan kanın akışına ve baldır kasının durumuna doğrudan bağlıdır. Daha sonra eğer silindirden artık bir şey hissetmiyorsanız farklı boyutlardaki toplara geçersiniz. Daha büyük bir topla başlamayı seçerseniz ağrı daha az olacaktır. Ve aynı şey işte koydunuz. Burada daha kesin bir etki olacak. Ağrılı noktayı buldunuz ve tüm bu üç yönde aynı şekilde çalışıyorsunuz. Baldır kasınızı uzatıyorsunuz. Sonra aynı şekilde ikinci bacağınızı da kullanabilirsiniz. Yani top daha hassas bir etki sağlar. Şimdi baldır kasını çalıştırdık. Şimdi de onu kanla doldurmanız ve üzerine yük uygulamanız gerekiyor. Bunun için bu egzersizi yapıyoruz. Baldır kasının birkaç parçadan oluştuğunu zaten biliyoruz. Bu yüzden yapmamız gereken şey bu. Bu kasın dış ve iç kısmına yük uygulamamız gerekiyor. Bu egzersizi yaparken vücut ağırlığınızın tamamıyla bu kası yüklememek için vücudunuzu öne eğmeniz gerekiyor. Daha fazla tekrar yapmak için, çünkü bu egzersizde tekrar sayısı çok önemli. Yani öne eğilin, ağırlığı öne taşıyın ve hareketimiz şöyle olacak. Parmaklarımızın ucunda duracağız. Ama birkaç pozisyon olacak. Birincisi, ayaklarımızı dar bir şekilde koyuyor ve bu pozisyonda parmak uçlarında yükselmeye başlıyoruz. Yani size göstermek için bunu yapıyorum ve siz bu pozisyonda yapacaksınız. Çünkü burada önemli olan vücut ağırlığının tamamının kasa yüklenmemesi ve biraz hafifletilmiş olması. Ve burada bakın, topuğunuz tamamen düşmemeli. Kasın hareket sırasında yük altında olması gerekiyor. Ve burada kasınız yorulana kadar bu hareketten 30'a kez yapıyorsunuz. Sonra bir yerde 15 ila 20 saniye dinlenin. Ve sonraki tekrarı ayaklarınız biraz daha geniş, omuz genişliğinde bir pozisyonda yapın. Ve aynısını yapın. Aşağı inin, parmak uçlarınıza yükselin ancak topuğunuzu tamamen koymayın. Yani kası kanla dolduruyoruz. Sonraki pozisyon için ayaklarımızı topuklar birlikte parmak uçları yana gelecek şekilde koyuyoruz. Aynı durum burada da geçerli. Parmak uçlarınıza yükselip topuğunuzu sonuna kadar indirmiyorsunuz. Ve omuz genişliğindeki sonraki pozisyon ve bu pozisyonda da yükseliyoruz, bırakıyoruz. Neden farklı pozisyonları kullanıyoruz? Çünkü bakın, ayaklarımızı dar koyduğumuzda yükümüz tüm ayak tabanına ve biraz daha yakın olan bileğe daha fazla biner.
Ayaklarımızı geniş koyarsak burada baş parmağın yanındaki ayak tabanının kısmına daha çok dayanırız. Ve bu şekilde iç kısmındaki ikiz kasın üzerine yük bindireceğiz. İşte arkadaşlar, yaşlanmayı engelleyen ilk kasları inceledik. Eğer bunlar çalışmazsa hızlı yaşlanırız maalesef. Birkaç kasımız daha var. İşte burada işaretlediğim tüm bu kasların yanında bir tane daha var. Ve bir gizli kas daha var ama video sona eriyor ama tüm bu kasları düzene sokmak için size hareket setleri hazırladım. Bu site üzerinde bulunuyor. Açıklamadaki bağlantıya tıklayın, oraya gidin, orada buluşacağız. Tüm detayları orada size anlatacağım. Ayrıca nasıl ve hangi sırayla bu kasları düzene sokacağınızı da göstereceğim. Arkadaşlar, tekrar görüşene kadar spor yapmaya devam edin. Yaşlılara yardım edin. Beğeniler bırakın, yorumlar yapın. Haydi bakalım.